Kanalımdan ve mutfağımdan herkese iyi günler diliyorum. Bugün sizlere tavuk dünyasında yediğimiz o çok güzel tavuk menüleri oluyor. Onlardan birisini yapıyorum. Şimdi isterseniz gelin hemen videomuza geçelim. Öncelikle tavuğumuzu soslayalım. Bunun için karıştırma kabımın içine bir kaşık yoğurt alıyorum. Yarım kaşık kadar domates salçam var. 4 kaşık yemek kaşığıyla sıvı yağım var. Burada da bir diş dövülmüş sarımsağım var, onu da aldım. Baharat olarak da birer tatlı kaşığı tuz, pul biber, kekik alıyorum içine. İyice karıştırdıktan sonra da bir paket doğranmış tavuk göğüs etim var. Bu şekilde doğradım, onları da alıyorum. Ay. Düşenleri de alalım. Bunları iyice karıştırdıktan sonra buzdolabına alıp 2 saat kadar dinlendiriyoruz. Ben tavuğumu 2 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Artık pişirebiliriz tavuğumuzu. Tavamı ocağıma aldım. Isıttım birazcık. İçine hiç yağ koymuyorum çünkü zaten tavuklarımıza yağ koymuştuk. Bu şekilde tavuklarım suyunu çekene kadar kavrulacaklar. Burada karıştıracağım arada bir. Burada da tencereme makarnamın suyunu da aldım. Artık ikisini aynı anda yapıyoruz. Çünkü ikisini aynı anda pişirip sıcak servis yapmamız gerek. Bir tatlı kaşığı kadar tuz alıyorum makarnamın suyuna. Kaynayan suyuma bir paketten birazcık daha az. Siz tabii kişi sayısına göre bunu kendiniz ayarlarsınız. Penne makarnam var benim. Onu da suyunun içine alıyorum. Birlikte bunları pişiriyorum. Arkadaşlar makarnamızın suyuna bu şekilde bir çay kaşığı da zerdeçal ben koyacağım. Böyle rengi sarı olsun diye. Onu direkt makarnamın suyunun içine alıyorum. Makarnam sarı bir renk alacak. Bu şekilde makarnamız pişiyor. Tavuklarımız da kızarıyor. Arada bir karıştırarak tavuklarımızı pişiriyoruz. Evet, makarnam pişti. Ben aldım makarnamı. Şimdi de makarnamızın bir işlemi daha var. Burada ben bir kaşık kadar tereyağını erittim. Erittikten sonra burada da yarım paket benim kremam var. Bu kremayı yağımın içine alıyorum. Bu da makarnamızı daha da lezzetlendirmek için.
Bunun üzerine de bir tatlı kaşığı kadar kuru nane ilave ediyorum. Çok fazla değil, böyle 1-2 dakika karıştıralım. Evet, yeterli bu kadar durması da. Burada da makarnamı ben haşladım. Çok fazla haşlamıyorum ben makarnamı, birazcık daha diri seviyorum. Makarnamı da sosumun içine ilave ediyorum. Bu şekilde makarnamı karıştırıyorum. Makarnamızın işlemi bu kadar arkadaşlar. Makarnamızı aldıktan sonra ben hemen buraya tavuğumu alıyorum. Tavuklarım da benim kavruldular. Suyunu çekti. Suyunu çektikten sonra da ben kavurdum birazcık. Daha sonra da benim yarım paket, bir paket kremam vardı. Yarısını makarnaya koydum. Yarısını da tavuklarımın üzerine alıyorum. Bu esnada isterseniz tavukların içine kaşar peyniri de rendeleyip koyabilirsiniz. Ama ben birbirine tavukları yapıştırdığı için çok fazla tercih etmiyorum. Ama siz isterseniz bu aşamada üzerine biraz da kaşar peyniri ilave edebilirsiniz tavuklarınızın. Evet, tavuklarımızın da bu kadar pişti artık. Onun da altını kapatabiliriz. Artık yemeğimizi tabaklara koyabiliriz. Evet arkadaşlar, ben yemeğimi bu şekilde tabağıma koydum, tabaklarıma. Makarnamı koydum öncelikle, yanına tavuğunu koydum. Ve de bol yeşillikli bir salata yaptım. Üzerine de kurutulmuş domateslerim vardı. Onları biraz zeytinyağda beklettim. Onları da koydum. Mısır koydum biraz da salatamın üzerine. Bu şekilde çok nefis bir ana yemek oldu. İnanın tavuk dünyasında yediğiniz tavuklardan belki daha da güzel oldu. Sizler de inşallah bu güzel yemeği deneyin ve yapın, birlikte ailecek yiyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.